Merhaba sevgili dostlarım. Bugün İzmit tarafında Doğan İpek abinin çiftliğine geldim. Harika kuşlar var. Ee, emeğine sağlık. Çok güzel yer yapmış. Sizlerle birlikte paylaşacağım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Doğan abi nasılsın? İyi misin?
İyi abi, sağ ol, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş buldun, sağ olasın. Abi seni kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Abi Doğan İpek, Erzincanlıyım. Misafirlerimiz var bugün eski e, İstanbul'dan oturduğumuz semtten.
Eh,
Şu arkadaşlar.
maşallah.
Evet. Çok güzel yerler yaptı. Doğan abi gayet başarılı kümesler, kuşlar yapmış. Ee, çeşit çok, bol, gayet başarılı. Görülmemiş ırklar var.
Evet, maşallah.
Emeğine sağlık.
Geziyoruz, geziyoruz abi.
Geziyoruz.
Geziyoruz. Hoş geldiniz siz de.
Allah razı olsun, sen bizi kabul ettin abi.
Hoş geldiniz. Sağ ol, sağ ol. Eksik olmayın.
Emeğine sağlık inşallah.
Sağ olun.
Ee, buradan hem insanlara da göstermek istedik. Öyle bir video çekelim dedim.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olasın abi.
Sağ olun, sağ olun.
Maşallah.
Böyle çok şeyi var. Bu üzerine bayağı hatta tavus kuşu da mesela e, şey, A K D'de tavus kuşu, o da üretiyor. Tavus kuşu verdi. Mesela şey
Bunlar, bunlar, bunlar var ya. Her gelen buradan on tane alıyor. on tane. Böyle abi bak dün aldılar daha. Bunlar yeni düştü.
Yeni evet ya.
Bir hafta sonra gelirse on tane daha yavru olur. Alırlar bir on tane devamlı böyle çoğalıyorlar buraya yani.
Kırmızı çıkıyor böyle, sonra çilleniyor değil mi abi?
Tabii tabii. Tüyden sonra değişiyor.
Baba mesela yavru var ya şu an tam aynı öyle.
Bilmiyorum, hepsi karışık.
<laughs> O, onun makbule Fatih desin bak, onun ustası orada.
Bunun, bunun kan- kanatları sarı olacak.
Hmm.
Kanat telekleri sarı olacak.
Sen böyle posta kuşu gibi mi bakıyorsun? Bu ırklara mı bakıyorsun yani?
Posta ağırlıklı benim.
Posta onun posta arıyor. Zaten şeyi posta onun.
Yani kanatları tele, teleklere diyeyim sana sarı olacak ya da kırmızı olacak. Diğer yerleri yani şu an tutulanı kanat komple beyaz, kuyruk beyaz. Kafada da bir şeşlik olmazsa mükemmel,
Aa şurada bir sarı var mesela.
Peki sen
mükemmel, mükemmel.
Şöyle mi bak?
postadan biliyorsun postayı yani, anlıyorsun değil mi abi? Bir yerden geldi attım.
Fatih tam adam o bu şey. Gel ha bak bunlar şey.
Bunlar kariyerler ama işte girdiler içeriye.
Kariyer.
Yem saatinde çıkar anca. Ee,
O doğal abla.
Atmaz atmaz.
atıyor atıyor dönüyor böyle tek tek.
Atıyor mu? He. Çok ama çok yüksek uçar. altı yedi saat şey var uçar.
Ayrı yapsın. Abi burası kıvırcık kümesiydi. Ama onlar üç takım.
Evet Alman. Pardon.
Yok yok, girin siz abi.
Buna nasıl bir dişi bulacağım abi?
Kendi, kendi, kendi tarzında dişi bulacağım. Almam.
Nereden bulacağım abi?
Bakalım abi, ben haber ederim
Hı.
Fatih bulur sana.
sana.
Fatih bakar şey yapar.
Tamam.
Bunun illa siyahlı olması gerekmiyor. Kahverengili tarzda da olur. Kuş çok güzel kuş.
Hı.
Güzel kuş.
Bana bunu yurt dışından video çektiler falan.
Güzel.
İşlerinde bunu dedim bana dedim getirin dedim ona.
Almond geçiyor bu.
Ha. Sonra rica minnet aldı getirdiler ya.
Zaten kendi fizik olarak da tamamen posta, göğüslü olması gerektiği gibi uzun değil, yüksek değil.
Hı. Peki buna buna şunlardan birisi gider mi abi?
Olması gerektiği gibi. Bu kuşa başka bir şey girdin bozar.
Bozar mı?
Bozar abi.
Buna buna gelecek abi eş. Mürekkep.
Sen ayarlıyorsan sıkıntı yok.
Ha, iyi bir dişi var şeyde.
Ya dişi fazla olsa ne olur? Sen de bulursan mesela atarım dişi, bir ondan alırım, bir ondan alırım yani.
Özelliği taşıyor. Posta özelliğini taşıyor.
Maşallah.
Bunlar var ya.
Aa, böyle yavruları vermiyor değil mi kuş?
Yok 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 yok.
Kaç lira ondan sonra?
Evet.
Bak ben sana dedim ya oyun kuşu al. Bunlar da işte böyle. Ha abi bunlara.
Tertemiz.
Bunları birbirine döndüremezsin. Şimdi bak, e, şöyle olsa ki, şimdi buz postalar var.
Hı.
Buz postanın miskisiyle bunu çalışsan üstteki minberci o zaman olur.
Ne dedim sana?
O da var.
Tamam, o zaman olur.
Ne de Doğan abi ne dedim sana ben?
Ama
Ama niye abi? Mesela ha.
şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. Arduco var ya. Arduco ürettiğinde ilk çıktığında yavruya bak.
Hı.
Yavru kapkara. Arduco kuşu hiçbir postayla çalışmaz. Hiçbir taneyle çalışmaz. Neyle girersen gir. İstediğini alamazsın. Çünkü kendine has bir ırk bu. Arduco'yu Arduco'yla yürüyeceksin. Başka bir şey olmaz. Bunu çakmaklıyla e, çapraz yapabilirsin ama o zaman da bozuyor. Çakmaklıyla çakmaklıya gireceksin. Kolonla kolonluya yürüyeceksin bunları. Yürümeyeceksin.
Ardiyozu bırakacaksın yani.
Arduco'yu. Abi bu Arduco'yu başka kuşla karıştır.
Ben mesela ne hayal ettim? Ulan dedim şu kafa beyazdan kanatlar ardiyozunu, şu benekler tane tane gelir oraya falan.
Yükseliyor gibi.
Ha, ha. Mesela buzun çakmaklısıyla vurabilir miyim diyorsun yani.
Tabii o zaman farklı bir şey çıkarabilirsin. Yani şöyle söyleyeyim. Bunlar bir tek ırı, iri. Bu bir tek minyon. Orta postayı yakalarsan yani onun gagası ince.
Bunlar İspanya mı?
Diğerinin kafası şey.
Arkadaşlar evet. Evet.
Ha, oradakiler ne?
Şu anda evet en şey yine yani Arduino salladım daha iyi.
Bunları bu şekilde yapabilirsin.
Daha yeni geldi.
Üretebilirsin.
Bir tane ha, bir tane fazla dişi geldi. Mesela pembenin birine iki dişiydi. Şu erkek dedi. Doğru mu yaptım? Başta erkeği kabul etti ama
Olmuyor orada. Hiç olmazsa yine.
Dişi fazla gönderdiler. Üç tane dişi gönderdiler. Bir takım gönderdiler.
Macaristan mı?
Ha.
Onlardan mı geldi?
Pazardan geldi.
Onlardan mı geldi?
Ha.
Bu hafta mı?
Yok, birkaç hafta.
Bu hafta da aldılar oradan da.
Bu hafta gelmedi. Bu hafta var mıydı pazar?
Geçtiğimiz hafta da aldılar oradan da. Hani ben bir hafta kısa dedim, ondan
Onlar da muhtemelen ya. Bana video attılar orada, hep Türkler başındaydı.
Şeyden mi aldı? Dubai'den mi aldı?
Yok.
Dubai, Dubai'den mi aldı?
Gelen bir aracı var.
Çünkü şey mi?
Yok, yok. Senay'dan, Senay'ı tanıyor musun? Ha. Senay mesela attı bana videoları.
Gönderdi.
Ha.
Alttakiler takım değil.
O da mı oradan geldi? Dişi de mi oradan geldi?
Sen pazara gittin mi o pazara?
Takımla geldi dişi.
Yok. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dişi, dişi de pembelik çok az var. Yani dişi İspanyol yanında. Bunlar birbiriyle yürümeyebilir. Yapabilirsin ama dişi İspanyol İspire daha çok yatık. Pembelik çok.
Hı. Maşallah. Birazdan.
Erkeğe yapıyor lan onu. Ha?
Şeyler var.
Ne tipsiz hayvanlar.
Bunların siyahları alacalıları var aşağıda.
Var var ha. Renk. Bunlar tek renk diye buraya koydum.
Bunlar ne?
Bunlar da böyle bu ırk ya, ne bilmiyorum. Adını sen koy işte.
<laughs>
Ozan getiriyor ya. Ozan diyorum bunların.
Ha, şey yok mu dedim ben. Sonra seni videoyu görünce aradım seni yani.
Kapıcı kümesler.
Ha, değil mi? Evet.
Bunlar Japon bambusu.
Japon. Hı hı.
Onların bir iki tanesinin bak dikkat et, kafası bunlara benziyor abi.
Hı hı.
Eğer açsalar şey var. Ben akşam yerler alıyorum yani.
Bakıcı terzi.
Bak bu erkek daha güzel benekli, bilmiyorum. Bir tane benekli dişi var mı içeride lan? Var. Olması lazım.
Ha.
Bak orada şu bir tane de çıktı yavru dişi bak oradaki. Taraftaki.
Abi şey içeri girer.
Alo.
Şuradan çık.
Çakmaklı'yı ayrı kümes bak babamın öyle.
İyi efendim.
Birbirine gir, girmesin girmesin.
Sezgin'im sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Tabii ayır onu sen. Bir de aynı çalışsın.
Telefon çekmiyor Sezgin, çekmiyor.
Çünkü şeyde bozuyor. Desen de bozuyor. Bir yavruyu böyle atıyor, bir yavruyu öyle atıyor. Yani onun mantığını öyle yaparsan senin için daha iyi olur. Yani belki sen keyiflisin ama çakmaklı çalış. Bu kümes çakmaklı dersin, bu kümes konulu dersin.
Ya işte ama o kadar çok.
Bakıcı olun.
Yani şey yaparsın.
Üsttekiler?
Zaten çakmaklıyla kemer oldu mu hangisi erkek dişi eş alsa aynı şey.
Yine benim benim nacizane fikrim. Siz kendiniz karar verin yani.
En üstteki, en üstteki.
Şunu bir arayayım da abi, görüntüleri kuş gösterecek herhalde ama buradan çekmez internet.
Bunlar ne?
Ardioza bunlar.
Bunlar da mı Ardioza?
Aha.
Onlar kalemli, onlar taneli.
Ya baba bak bir dakika dur bir dakika. Tamam internetim beni çekmez. Geç sen ne?
Eyvah eyvah. Allah Allah, çekmiyor, olduğumuz yerde çekmiyor.
Ya işte abi bir saat diyor abi, bir, bir saate gelmez ya.
Geldik burada dedim ya şeyde
Kaç para istiyor Tufan?
gene bir saate
Tamam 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 baba tamam. Tamam tamam.
Tamam tamam ararım Hasan.
Sen hep bakıyorsun ama.
Tamam ben ararım.
Buranın sahibi benim. Buranın her şeyi benim.
Lan çık şuradan.
Bak İstanbul'da geldim Ya bu, bu
Tamam tamam. Tamam. Yaparım yaparım. Tamam Hasan.
Bunlar ne abi?
Hadi sağ ol.
Bunlar Fatih. Bunlar hep bak bir ana babadan. Anne bu, şu üstteki anne baba o. Çak benekli olanlar.
Bunları Ukrayna'dan getirdin değil mi abi?
Ha.
Doğan bunlar ne? Tohumsuzlar.
Onlar da olumsuz da onlardan.
Burada onlar da var.
Çok çok da verdim bunlardan.
Allah Allah.
Ha verdim bu arada.
Var mı sahipleneceğiniz bunlar?
Abi şu anda yok ya. Bir takım abiye hediye edeceğim. Öbürleri de yavru tekelere bir veremiyorum. Yavru büyüdükçe veriyorum.
Zaten Caner de anladık.
Şey, bakayım bir dakika.
Doğan abi.
Hesap numaranı at, ben gönderirim parayı. Kuşlar kalsın
Kara Fatma.
Tamam ben bakarım onlara abi.
sende abi.
Kara Fatma. Hmm. Lan bu horozlar ne böyle ya? Şu, şu ufak Allah.
Hangileri? Ha o onlar abi.
Tamam tutayım ya.
Gel.
Ha, burada da tavus kuşum var bir tane. Değil mi? Dişi mi şey mi?
Burada sekiz tane olması lazım.
Ha öbür taraftalar. Doğru bak şu.
İçeride dallarda da var.
Hmm.
Beyaz ispenç.
Hı hı. Ha, şu beyazlar da şu değil mi, şu ufak şeyler. Beyazlar.
İspençler, ben onları çok seviyorum. Bunlar benim.
Beyaz, ufak ispençler değil mi?
Ha.
He, beyazlar ispenç.
Hı. Valla beyaz ispenç öbür horoza nasıl karşı geliyor?
Kafa tutar.
Ama şunlar farklı, evet.
Küçükler var ya.
Denizli'nin minik minyatürleri.
Onlardan üç tavuk iki horoz var.
Hı hı.
Değil mi?
Onla, bak mesela şu onun tavuğu. Gri var ya bak
Ha
He, gri olan.
şurada.
gri, he bak evet doğru.
Aynen.
Bunlardan da bayağı yavru aldım. Attım, karıştırdım, yeter dedim sonra.
Hı
Evet ya. Maşallah. Tavus kuşu hepsi şey. Ha erkeğe maşallah.
hı. Hı.
Abi tavus kuşları dışarıda da geziyorlardır ya.
He,
Geziyorlar değil mi dışarıda?
Ha.
uçuyorlar.
Ya ben de düşünüyorum bahçeye bir, bir...
yedi sekiz tane var ya. İki doğurmuş bir bakın.
Tamam tamam tamam.
He, bak bak abi. Ay maşallah maşallah. Oh, oh.
Abi bu ne ya? Ya tavuk mu bu, güvercin mi ya? Fatih.
Hı.
Bu ne abi ya? İspençten büyük.
Abi işte kuş gibi abi.
Ay maşallah.
Ha değil mi?
Kuş abi işte.
Mercan abla.
Evet.
Yemi hazırlayın yemi. Güvercinlerin yemini hazırlayın.
Aa, Fatih.
Ben
Bak dragonlar burada.
Yaşar abi onu kitle.
Değil mi?
Hı hı.
Gir içeri, ben kapatırım. Gir sen içeri.
bunlar da dragon değil abi.
İçeri.
Şey dragon diyorum ya. Bunlar şov değil mi?
Şov, şovracı bunlar, şovracı bunlar. Bunlar da bunlar buzun şovu, tamam mı?
Şov değil mi?
Oradakiler buzun postası, bunlar buzun şovu.
Patikli Adana.
Ama postayı daha ben e, postayı daha çok şey.
Buzun, ya bunlar şimdi ırkına göre değişiyor abi.
Bizim şeyin sattıkları bunlardan değil mi? Şenol'un.
Şenol abi bunlardan bahsediyor. Bu ağırlıktan bu. Şovracı burası. Onlar da şovracı değil ama buz. Buzun şovu. Öyle diyeyim sana abi.
Bunlar mı abi? Bunlar ne lan, oradakilerden değil mi bu abi abi?
Bunlar şov.
Nuh abi şöyle bir.
Şey bakıyor bunların.
He?
Şenol baktıkları var ya bu tarz.
Aa şunlar işte.
Aha.
Oradaki de orada da var bunlardan aynılarından.
Onlar posta.
Lan ne amına, aynısı işte ya.
Neredekiler?
Aa orada var işte.
Yok yok onlarla çok farklı ya.
Yok yok abi. Çok farklı yok aynı değil.
Onlarla çok farklı. Onlarla çok farklı.
Şenol'dan mı? Şenol'dan mı var bizim burada?
Şenol'da var şeyini al, Caner'in aldıkları bunlardan işte.
Bunlardan mı aldın sen? E bunlar para ediyor mu? Kazık yemesin adam şeyden. He? Kaç para ediyor ki bunlar?
Yani tanesi iki yüz elli lira, beş yüz lira.
Siktir lan.
Vay
Sen niye atmıyorsun? Sen niye atmıyorsun? Ha öyle bir niye demiyor?
Yere yumurtlamış bir tanesi.
Hmm.
Kaç para bunlar?
Ya ne heveslendik dedim ikiz üçüz doğuracak.
Ne oldu doğru?
Bir tane doğurdu.
Ama şey, ha şurada bak dışarıda. Ay ama doğurabilir belki daha şimdi.
Doğan abi.
Doğurabilir. Bir tane yumurta yerde var onun ama.
Abi ona yapacak bir şey yok artık onu.
Artık kimin evet yani şey.
Bak hele ya şuna bak nereye girdi be.
Ha çıktı. O çıkar ya. Keçi var ya Allah onlar şey. Baba şeye bak, ona bağırıyor değil mi? Yavruya bağırıyor.
He.
Allah'ım ya.
Ya çok pis bir köpek, bir arkadaş getirdi.
O şuna bakın.
Dışarı bir çıksa var ya burada bir tane hayvan konmayacak.
Yaşar abi kilitli.
Yapma ya değil mi? Yok, kapatıyorum. Ha senin senin kalemin.
Ee, bakacağım şimdi kalemini.
Evet. Senin kalemin.
Abi Fatih abi gel varyantlarda var. Fatih abilerden bir takımım var. Altında yavrularım var onların. Ee, şu kadar hep yavru tepede. Bir takım var. Yeni yeme çıktı bakın buranın altında. Ama bunların mı değil mi emin değilim. Hani zaten şu ana kadar ben
Arkadaşlar Yaşar abi sayesinde Doğan İpek abinin e, çiftliğine de geldik. Sağ olsun biz ona misafir gelmiştik. Böyle sohbet ederken buraya da geldik.
Buraya da ziyaret ettik.
Evet, Yaşar abi bütün arkadaşlara selam söylüyor.
Selam söyle herkese.
ama bunlara ben bir senedir bakıyorum.
Ben ya.
Yavru
Aa, canım öyle bir çiftlik ki var ya. İlyas video çekiyor, ben de onu takip ediyorum.
Yengem izlesin benim videomu sonra.
He. Doğru.
Sen de bakalım aynısını.
Vereceğiz ya, saat kaç? Ha, oo, tamam ver ver yem ver o zaman canım sen. Ha, az az ver yani şey tam doldurma aşağıdaki vereceğin kabı. Hadi. Hadi canım.
Yok, yavru çıkıyor, büyüyor, yemek.
Hadi görüşürüz.
Yani döllemese kuş arkalarına
Yok, döllüyor, döllüyor.
Yaşar abi kilitleyeni.
Nasıl balonların? Yok ya.
O zaman, o zaman bakıcı döndüremiyor yumurtayı. Yani kanlanıyor ama yavru çıkmıyor, doğru mu?
Ya şunlara bak ya yani.
Ay maşallah.
Aşı yapıyor musun kuşlara? Ne aşısı yapıyor? Tamam tutuver siz ya. Ne bu? Parmağı?
Yaşar abi King var, King var işte.
Evet, evet ya bu ne ya?
Aynen. Ay maşallah.
Ama bak böyle olsa yavru sakat çıkar.
Uçamıyor bile ya, şeye uçamıyor.
Çok enteresan.
Bunlar da Rus dragonlar ha.
Hı hı.
Erkeği ayırıp başka bir dişiyle attı. Erkek erkeğin beslenmesi yok abi. Kapanmış, böyle kusmuş, aferin öyle. Abi hemen aldım yeni kanlısı falan. Kendi dişisinin yanına bir attım. Bir gün sonra hayvan dedi ki, ulan dedim bu buna, bu buna ağırlık dedim bu. Bunlara dedim hayırlısı baba dedim ya.
Bak bunlar çok değişik bir şey yapmış. Ha, ama bunlar fazla plastik de. Ha.
Şey, e, bunları Erol Aksu satıyordu şey hmm, İzmit'te neydi?
İzmit'te Erol Aksu değil, başka bir şey.
Erol değildi, doğru.
Hmm. Bak ama üzerine yine şey ama sıcak olur bu yazın ya.
Ee, bakıcı. Heh, benim kalemler burada bak. Yaşar abi. Şu gördün mü?
Ha, evet.
Yaş.
Şey, ee, bunlar da revaçta şimdi.
Hmm.
Bak evet ha. Ayrı koymuş bunlar. Bunlar da revaçta.
Göz göz.
<laughs> Keçiye bak şimdi.
Jack Russell var bak abi.
Hı?
Jack Russell'lar var.
Hı. Çok şey ya, çok aksi diyor onlar.
He.
Şeyler, bu Milimans'ta nasıl şey değil mi?
He Yaşar abi bak.
Bunlardan bir takım. Öyle de şimdi dedim hani bir şey demeyeyim diye.
Hmm. Numarası.
Postalar var.
Postalar.
Boynu yoluklar var.
Allah onlara bak. Kelle.
Ee, horozu, tavuğu vardı, kuşu da var.
Şimdi de kuşu da var ya. Vallahi ya.
Vallahi billahi. Hı.
Benim zaman da horozu tavuğu da yoktu.
Yaşar abi senin kuşlar burada.
Evet dört tane bak, bir tane fazla işte. İki, dört, beş tane. Hangisi fazladır bunların? Şey, bir takım da yumurtlamış. Takım yumurtladı. Ha, o erkek. O da onun takımı demek ki. Zaten şu, o zaman şu iki tanesi erkek fazla. Yok. Evet iki tane erkek ama bunun erkeği hangisi diye.
Hmm.
Ama yavruya bak öyle atlamış.
Sorma minnacık.
Görüyor musun? Evet ya, atlamış dışarı. Kuşun yav babaya bak, şeye bak. Aşağıda da bir takım yavru var. Bunlar bir takım ama o nasıl olur yani?
Hmm.
Üç tane mi yavruya bakıyor o zaman? Biri büyük.
Hmm.
Şu takım güzel uyumlu ama baksana yine.
Evet çok güzel.
Güzel uyumlu evet. Kuş var ya. Hı. Yine ayılar burada.
Orada da var, burada da var.
Hı.
Şebap tarzı.
Hı. Hı. Ne oldu kundura?
Hmm.
Ne oldu? He, bunları kapatmış şey.
Hmm. Eşleştiriyor mu acaba?
Yapıştırıyor ya. Şey.
Kendi yavrusuna bakıp İspençe nerede? Abi İspençe çok farklı bir kuş. Yani altından ne geleceğini bilemiyorsun yani. Yani kuş hani bir Arduino gibi arzu çalışmıyor. Kanat posta gibi kanat posta çalışmıyor. Kuş yani her yere gidiyor. Her yere gittiğim mi o kuştan verim alamıyor. Şey gibi düşün. Bozkır gibi düşün. Rus kuşu gibi bozkır. Bozkır'ın altından on beş tane yavru vursun, bir tane fazla yok. Yani zor, böyle kuş.